Evet, herkes hoş geldi. Bir dakika, record da yapalım. Harika. Merveciğim, ilk seninle başlıyoruz. Çok mutluyuz. Teşekkür ederiz. Böyle bir zamanda bizleri destekliyorsun. Bütün konuşmacılarımız çok harika. Lütfen her çarşamba 12 ile 12.30'da 13 arası bizlerle olun. Çok güzel. Teşekkür ediyoruz herkese.
Evet, herkes hoş geldi. Bir dakika, yapalım.
Evet, YouTube'dan sesim bana geliyor. Bir dakika kapatalım.
Harika. Merveciğim.
Evet, çok güzel. Peki Merveciğim, söz sende. Çok teşekkür ederiz tekrar. Buyur canım.
Herkese merhabalar. Bugün mindfulness'ın hayatımızdaki etkileri üzerine konuşacağız. Mindfulness tanımlardan ziyade o deneyimlerimize dikkatimizi verme hali ve duygularımızı yok saymamak ve onların varlığını fark etmek ve kendimize de bu noktada açık ve yargısız olma haliyle yaklaşmak tam olarak. Ve asıl önemlisi de mindfulness bu anın içinde ne yapacağımıza dair bilgiler sunuyor bize. Ve bu ana gelemememizin en büyük nedenlerinden biri çünkü bu anın içinde ne yapacağımızı bilmiyoruz. Çünkü genelde burada değiliz ve bir bilinmezlik de söz konusu aynı zamanda. Ve sistem olarak biz bilinmezlikten hoşlanmayız. Ve o nedenle de bu ana geçiş biraz daha zor olur aslında. Ve yargılarımızı fark etmek, sabırla ele alma hali, yaptıklarımızı bilinçli bir şekilde yapmak bizi bu ana getiren ana kapılar oluyor. Mindfulness'ta bahçıvanlık diye bir tanım vardır. Bir bahçıvan ne yapar? İlk önce varsa eğer yabani otları temizler. Sonrasında o toprağı havalandırır, tohumları eker ve o tohumun ihtiyacı olan ilgiyi gösterirse de filizlenir, yeşerir, büyür. Ve burada belirli bir niyet ve amaç var. Aynı şekilde mindfulness'ın tanımını da oluşturuyor bu. Bilinçli farkındalık olarak Türkçe'ye çevrilmiş mindfulness ve bilinçli bir şekilde farkındalığımızı verme ve o anın içerisinde ne yapacağımıza dair bize bilgiler sunma hali. Ve genel olarak daha önceki webinarlarda da ya da eğitimlerde de bahsettiğimiz gibi hep iyi olma halinde kalmak istiyoruz ya da bunun için bir zorunluluk hissetmeye başlıyoruz ve o an ne varsa hoş ya da nahoş olan onlardaki tepkilerimizi izlemek yerine onlarla bir savaşmaya, yok sayma haline giriyoruz. Ama aslında orada oluşan tepkileri izlemek, bir çocuğun o meraklı gözlerle bir olayı izlemesi gibi bizim de dikkatimizi kendimize döndürme halimiz ve o merakı tekrardan kazanma bizi destekliyor.
Ne olursa olsun kapitalist bir düzenin içerisindeyiz. Modern yaşamın gereklilikleri var. Yapmak zorunda olduğumuz zorunluluklar var ve bunları göz ardı edemeyiz. Çalışacağız, bazı sıkıntılar yaşayacağız ya da çok daha farklı konularda hayatımızda sıkıntılar olacak. Hastalıklar, ayrılıklar, pek çok aslında sıkıntı farklı alanda. Tüm bunların içinde de bizim içe doğru yapılan o yolculuğa ihtiyacımız var. Çoğu şeyi o dışarıdan öğrendiğimiz metotlarla çözmek yerine içinde duygu olan anlardan kaçmamak. Çünkü duygu varsa kaçalım diyoruz ve içe dönme derken de ilk aşama olarak sistemi tanımak, sinir sistemini, sindirim sistemimizi, dolaşım sistemimizi ve bedenimizi, bizde ne oluyor dinleme haline geçiş. Çünkü o zorlukları görmezden gelmeye çalıştığımızda, omuzlarımıza binen o stresi yok saydığımızda diğer sayısız stresin içerisinde buluyoruz kendimizi ve o nefes alamaz hale geldiğimiz anlarda da buluyoruz. Burada dış etkenlerin bizi nasıl etkilediğini, diğer kişilerin, durumların etkilerini fark etmek, bunların bizdeki etkilerini, yansımalarını da fark etmeden iyi hissetmeye çalışıyoruz. Çabalıyoruz, sonrasında neden olmuyor diye başka sorgulamaya geçiyoruz. Döngü daha da karmaşık hale geliyor. O yüzden diğer bir adım hisleri fark etmek, onların izinden gitmek. Bizde ne oluyor, o beş duyumuzla beraber bu andaki varlığı hissetme hali. Ve en sağlıklısı da oryantasyonla içe dönme. Güvendesin hissi veriyor. Oryantasyon beş duyumuzla beraber bu ana gelme halimizde. Yani duyduğumuz bir sese dikkatimizi vermek, gördüğümüz bir cisme dikkatimizi verip onun ayrıntılarına bakma hali. Ve en önemli diğer bir basamak da şu, hiçbir şey bilmiyoruz ve o hiçbir şey bilmediğimizi bilmek ve bunları hatırlamak. Bunlar da mindfulness'ın ana temel basamakları. Çünkü bilmediğimiz senaryolara kapılıp gitmemek aslında ve bilmemeyi bilmek, onun farkındalığını sağlamak. Ve beyin o tıpkı bir kas gibi sürekli olarak çalıştıkça daha da güçlü hale gelen fiziksel bir sistem aynı zamanda. O nedenle de yapacağımız çalışmaları ilk başta bilinçli olarak ama sonrasında da kendiliğinden olacak şekilde o akışına bırakma hali. Ve iyi hissetmeyi özümserken de ilk başta çaba gerekiyor, evet. Çünkü kendimizi iyi hissetmek bazen bencillik, bazen kendimizi suçlama gibi farklı duygu durumlarıyla bize geri gelebiliyor. Ve bunları da fark etmek, bu yolculuklarda da yalnız olmadığımızı bilmek, bunlar önemli. Ve geçici hali nöral ya bir yapıya dönüştürmek, kalıcı hale geçirebilmek de bizim aslında elimizde. Bunu yaparken de kısa kısa, belki de birer dakika, belki onar dakikalık kısa çalışmalarla deneyimlemek ve tüm hayatımızı tamamen her anı bu şekilde yaşamayacağız, evet.
Ama küçük küçük hayatımıza kattığımızda evet o belki aşırı olumlu hale gelmeyeceğiz. Yine zorlukları yaşayacağız, yine göreceğiz, yine zaman zaman kötü hissedeceğiz. Burada önemli olan nasıl iyi olaylar kötü olayları yok etmiyorsa, kötü olaylar da iyi olayları yok etmez. Bunları fark etmeye geçiş yapmak. Çünkü gün içinde belki de 100 tane olay oluyor ve bunlardan 99 tanesi iyi olabiliyor. Biz sadece bir tane olumsuz olan olay örgüsünün etrafında tüm günü geçirebiliyoruz. Ya da hayatımızda varlıklarıyla o güzellikler getiren kişileri hiç hatırlamayıp bize stres oluşturan kişiyi sürekli olarak düşünme haline geçip tüm günü o kişiyle ve o kişiyle geçen diyalogları zihinde döndürerek geçirebiliyoruz. Ve bu noktalarda o hayatımızda iyi ki dediğimiz şeyleri üçer tane, belki bir tane gün içinde düşünme hali belki. Belki bu bir yere yazma ya da ara ara, her gün değilse de ara ara bunları kendimizi hatırlamak bizlere iyi geliyor. Ve fark edince hep diyoruz ya, gerçekten geriye dönüş olmuyor. O an fark ettikten sonra zihinde var olan bir şeyi fark etmek sistemi iyileştirmeye başlıyor. Ve orada iyi yaşantıları küçük küçük fark etmek o günlük koşuşturmaya ara vermemizi destekliyor. Soluklanmamızı bir tür aslında yakıt ikmali yaptığımız kısa molalar da oluşturuyor. Burada şundan da bahsetmek istiyorum. Koçluk ve mindfulness'ı nasıl birleştirebiliriz? Her alanda birleştirebileceğimiz gibi koçlukta olma halinde koçluk yapma diye kullandığımız bir kavram var. Sürekli zihinde ne soracağım, nasıl ilerleyecek bu görüşmeden ziyade anda kalarak o oluşan uyum ve ahenkle koçluk yapmak, güçlü soruların kendiliğinden çıkışını izlemek ve empatik dinlemeyi yapabilme hali. Çünkü orada da o empatik dinleme derken tam karşılığı kalple dinleme hali olarak bahsediyoruz ve bunu anda kaldığımızda evet yapabilmeye başlıyoruz. Ve aynı zamanda da koçlukta zihinsel hazırlık süreci dediğimiz kısmın en önemli aşamalardan biri olduğundan bahsediyoruz ve orada bize gerçekten bu çalışmalar çok destek olabilir ve görüşme öncesinde koçun kendisi için bir ritüel oluşturması ve o bazı mindfulness çalışmalarını o rutinlerin içerisine yerleştirmesi de bizi destekler. Çünkü biz de pek çok gün içerisinde farklı, iyi, kötü, acı, tatlı her türlü olayı yaşayan sistemleriz, bireyleriz ve o yüzden o seans öncesinde o durumla başa çıkmakta zorlanırken bir anda seans yapmaya ve görüşme yapmaya geçmek bizi zorlayabilir. Ve o anlarda Bu tekniklerle beraber ana geçiş yapmamızda bizi destekler. Ya da şunu söylüyoruz, koçlukta o yargılamayan, açık, net şekilde karşımızdakini tam bütün halde görmek diyoruz. Ve orada koçun varlığını sağlayabilmek çok değerli diyoruz. Bu değerlerden bahsederken de bunları içselleştirmek, benimsememiz için önce bir deneyimlemeye ihtiyacımız var. O deneyimleme yolculuğuna çıkmamız gerekiyor ve burada da deneyimle beraber ilerliyoruz. Yine burada Douglas Riddle çok ünlü ve çok başarılı bir koçtur. Her zaman başarısı sorulduğunda şunu söyler, der ki iyi koçların o anki mevcudiyet halinde sessiz zihinlere ihtiyacı vardır der. Ve koçluk görüşmesindeki o açık, yansıtıcı, hani keşif duygularının ortaya çıkmasına yardımcı olan en önemli aslında basamaklardan da biri. Ve artık dünya pek çok alanda değişiyor. Farklı bir kuşağa geçiş yapıyoruz. Kuşak teorisi gerçekten de çok değerli ve üzerinde araştırma yapmaya da değer bir alan. Ve burada en basit ifadeyle yeni geçiş yaptığımız kuşak şunu söylüyor. Kendisiyle çalışabilen, sürekli zihinde yapma modundan olma moduna geçebilen kişiler daha rahat ilerleyecek bu dönemde. Ve araştırmalar çok fazla otopilottan günü yaşadığımızı gösteriyor. Burada hayatı kendimize zorlaştırmamız, sürekli o endişe, stresin arasında kaybolmamız ve otopilottan verdiğimiz tepkileri fark etmeye başladığımızda buradaki o kayboluştan biraz çıkmaya başlıyoruz. Ve dünyadaki o başarılı insanlara baktığımızda da bu teknikleri hayatına yerleştiren insanlar olduğunu da görüyoruz. Ve önce evet kişisel hayatımıza bunları yerleştirmek, özümsemek, hayatımıza geçirmek, sonra profesyonel yaşantımıza yansıyacak ve diğer tüm ilişkilerimize. Ama her zaman ilk hedef kendimizin kendisiyle olan ilişkisiyle başlamalı. Ve burada rahatsız edici duygular geliyor ve duygularla karşılaştığımızda 3 tane şeye dikkat etmemiz. Bunlar da bastırıyor muyuz bu duyguyu? İnkar mı ediyoruz? Yoksa o nahoşluğa kapılıp gidiyor muyuz? Şimdi günlük hayatta verdiğimiz o şiddetli tepkiyi bir anlığına durup bu üçünden hangisini yapıyorum şu an diyebilmek o anda kalmanın tanımını oluşturuyor. Anda kalmak o aslında. Ve ya da o hoş duygularla kalabilmek. Burada dikkat etmemiz gereken farklı bir nokta da hoş duygunun hemen yanında nahoş duygular da gelir. Çok hızlı gelir. Ve bu tek bize olmuyor. Onu fark etmek. Bunun da bilincinde olmak. Ve o suçlamadan aslında kendimizi O suçlama noktasından alıp kendimize daha şefkatle yaklaşma noktasına getirmek. Ve bunların hepsi evet pratiklerle oluyor. Bu mindfulness çalışmalarının haftalara yayılmasının ve uzun süreli çalışmalar olmasının da nedeni bu. Çünkü ne kadar pratik edersek o kadar bir kas gibi şekillendirebiliyoruz ve beynimizin yapısında değişim meydana gelebiliyor. Artık bunları bilimsel olarak kanıtlanmış halde olması, sayısal verilerle de gözlemlenebiliyor olması o sürekliliğin, devamlılığın ne kadar önemli olduğunu da bize gösteriyor. Ve önemli yollardan biri onu dile getirmek, dediğimiz gibi bastırmamak, inkar etmemek ve bizi alıp götürdüğü yeri fark etmek. Ben şu an neredeyim? Ve bir olay yaşıyoruz, bizi alıp bir yere götürüyor ve o gideceğimiz yer belki de hiç tanımadığımız, ilk kez deneyimlediğimiz bir yer olabiliyor. Belki de çok sık ziyaret ettiğimiz ama neresi olduğunu da bilmediğimiz bir yer oluyor. Buradaki tek şey neredeyimi fark etmek. Ve şu da var, sürekli olarak duygular karşısında, yani hepimiz sadece kendi yaşantımızı ve hayatımızı biliyoruz. Belki de onu da bilmiyoruz. Ve dışarıdan görünenler o bizim gerçek yaşantılarımız değil. Ve o başkalarının yargılama durumu, sürekli bir süzgece alıp o süzgeçten geçirme halimiz. Ve bunu yaparken de duygular karşısında da esnek olabilmek. Çünkü artık yeni dönemde esnek olmanın önemini daha da fazla hissedeceğiz. Ve mesela şu da bağlantılı. Bu tarz eğitimleri artık online olarak alabiliyoruz. Ve bunu online olarak alabilme esnekliğini gösterebiliyoruz. Piyano dersi artık online şekilde verilebiliyor. Bunları görmek, var olan durumlara ayak uydurabilmek ve hepsi farklı pozitif yönde bizi destekliyor ve bunları fark etmek. Şimdi ne güzel ki karşımda bu kadar bu esneklik yolculuğuna çıkabilmiş, bu alanda kendisini destekleyen kişilerden oluşan bir grup var. Bu gerçekten çok değerli. Tüm bunlar o bize duygularımız karşısında da esnek olmayı öğretiyor. Bunları öğreten adımlar. Hiçbir şey birbirinden bağımsız değil çünkü. Ve tam bu anda o kalplerimizi kapatmak yerine birbirimizle büyüme hali. Ve bu çalışmaları da topluluk halinde yapmanın sinir sistemimize çok büyük etkisi var. O nedenle meditasyonları hani bir uygulama üzerinden tek başına yapmaya çalışmaktansa beraber yapma hali de sistemi çok fazla farklı yönden destekliyor. O zaman bu şekilde devam edersek bir meditasyonu beraber şekilde bir meditasyon deneyimleyelim şimdi. Evet, herkes rahat bir pozisyonda oturabilirse, sırtımızın dik olması, nasıl rahat ediyorsak, belki bir yastık koymak istersiniz, belki uzanmak istersiniz, belki yarı uzanır halde kalmak, nasıl isterseniz en rahat edeceğiniz pozisyonda oturun.
Şimdi iki ellerinizi dizlerinizin üzerine koymanızı isteyeceğim. İlk önce sol elinize. Hayatınızda ilk kez bakıyormuş gibi bir merakla inceleyebilir misiniz? Mesela ellerim kırışık, çatlamış yerine ne kadar emek var? Neler başardı? Neler yaptı bugüne kadar? Şeklinde bakabilir misiniz bir? Bir bakın bakalım. Nasıl düşünceler geliyor? Ve oradaki emeği, oradaki deneyimi görebiliyor musunuz? Her ne varsa görünen, şimdi onunla kalın. İnceleyin elinizi. Bir bakın bakalım. Neler hissediyorsunuz? Şimdi aynı şekilde gözlerimizi sağ elimize geçirelim. Bir bakın üzerindeki bağlantı noktalarına, parmaklarımıza, çizgilere, tırnaklarınıza bakın, şekline, kenarlarına ve o ayrıntılardaki deneyimi, çabayı görebiliyor musunuz? Bir bakın bakalım. Yargısızca yaklaşabiliyor musunuz kendinize? Şimdi gözlerimizi odanın etrafında rahatça gezdirelim. Ve hazır olduğumuzda gözlerimizi kapatalım. En yakınınızdaki sesleri duyun. Uzaktan gelen sesler, burnunuza gelen kokular, ellerinizi temas ettiğiniz noktalar, sırtınızın temas ettiği yerler ve bedeninizin oturduğunuz yerle olan teması. Sadece fark edin. Şimdi burun deliklerinizden nefesin hafif dokunuşunu hissedin. Dudaklarınızın üzerinde yarattığı hissi fark edin. Her nefes alıp her nefes verdiğinizde orada oluşan duyumları fark edin. Sadece meraklı gözlerle izleyin. Şimdi hiçbir şey düşünmek, hiçbir şey hissetmek, Hiçbir şeyi yapmak zorunda değilsin. Onu fark et. Ve o hiçbir şey yapmama haliyle kalabilir misin? Şu an onun özgürlüğünü yaşayabilir misin? Bunu kendine verebilir misin? Sadece fark et. Belki çok yoğunsun bu aralar. Belki çok fazla düşüncenin arasındasın. Belki çok fazla farklı düşünceyi aynı anda yaşadığın bir dönemdesin. Belki sürekli olarak aynı şeyleri zihninde döndürüyorsun. Bazen çok fazla düşünüyoruz, endişeleniyoruz, pişmanlıklar yaşıyoruz. Şimdi onları sadece fark et. Sizi gördüm de. Ve sadece dikkatini nefesine çağır. Bu dikkat nefesinin yarattığı hisleri fark et. Bir bak bakalım nefesin nasıl şu anda? Hızlı mı? Yavaş mı? Yoksa bir zorlanma var mı? Yoksa çok rahat mı akışı? Değiştirmeden, her nasılsa öyle kalarak. Sadece fark et. Nefesinin akciğerlerine nasıl dolduğunu fark et. Şimdi dikkatini kalbine, belki midendeki duyumsamalara getirmek istersin. Nefesinin bedeninde nasıl dolaştığını fark et. Belki bir meraklı çocuk gibi gözlemle. Belki içindeki o meraklı çocuğu görmek istersin. Keyifle, merakla gözlerini kocaman açmış ve şu an ne oluyoru izliyor. Belki etraftaki sesleri duyuyor. Belki çok merakla bir şeyle uğraşıyor şu anda. Ama geçmiş ya da gelecekte değil. Şu anda. Tüm dikkatini şu anda bedeninde ne oluyor ona veren bir çocuk. Sadece onunla kal. Zihnin uzaklaşırsa yine nefesine davet et.
Nefesinin yarattığı duyumları fark et. Ve düşünceler, hisler, duygular günün her saatinde değişiyor. Onu fark et. Şu an her nasıl hissediyorsan, günün başka bir zamanında göreceksin ki tamamen değişmiş. Bunun için kendine alan açabilir misin? Kendine izin verebilir misin? Sadece merak ve keyifle gözlemle kendini. Şu an belki farklı şeyler düşünüyorsun. Belki meditasyonla ilgili, belki tamamen farklı bir konuyla ilgili. Belki nahoş duygular var. Ama içinde büyük bir çoğunlukla o olumlu duygular da var. Değil mi? Onlara dikkatini çevirebilir misin? Kendi hayatındaki, yaşantındaki ve deneyimdeki o hoş duygulara ve onlara teşekkür edebilir misin? Onların yanında kalabilir misin? Ve her ne zaman ihtiyacın olursa gün içinde onları kendine hatırlatabilir misin? Şimdi tekrardan kendini gözlemle. O içindeki çocukla, o içindeki çocuğun merakıyla sadece gözlemle. Şimdi dikkatini nefesine getir. Nefesinin yarattığı duyumlara, bedeninin oturduğun yerle olan teması fark et. Sırtının değdiği noktalar, odanın içindeki sesler. Belki dışarıdan çok uzaktan sesler geliyor. Onları fark et. Burnuna gelen kokular, ağzının içindeki tat ve göz kapaklarına yansıyan ışık. Fark et.
Ve her ne zaman kendini hazır hissedersen gözlerini açabilirsin. Belki bir hareket etme ihtiyacınız vardır. Şu an bedeninizi dinleyip şu an neye ihtiyacı varsa ona göre hareket edebilir misin? Sadece bedenin ne hissediyor? Şu an neye ihtiyacı var? Onu duymak belki de. Ve burada kısacası mindfulness hep hayatımızda deneyimlerimizle bizimle beraber ilerleyen ve o hislerimizi, konuşamadığımız duygularımızı fark etme yolculuğu ve o her duygunun bedendeki yansımasını fark etmek ve onunla beraber ilerlemek sisteme iyi geliyor. Bunları bilmek. Bugün de bu yolculukta beraber olmak çok değerliydi. O yüzden herkese çok teşekkür ederim. Ve buraya gelip beraber bunu deneyimlediğimiz için gerçekten iyi ki varsınız. Sunumumuz burada bitti. Süreyi 3 dakikamız var. <laughs> Evet.
Çok teşekkür ederiz Merveciğim. Çok iyi geldi. Oo, 180 kişi seni izledi Merve. Herkes teşekkür ediyor.
Ben teşekkür ederim.
Harikasın diyor. Soruları alacağız şimdi. Yayını ben durdurayım bir saniye. Yüreğine sağlık.
Teşekkürler.